Arkadaşlar ilk gösterim şu anda başladı. Bu arada üstünde kıyafet yok, o yüzden bunu giydim şu anda. Bir anda bildirim geldi. Yeni fragman falan diye. Evet. bir, iki, üç. Yes yes sonunda geldi, ben okuyayım.
Hi Feriha, how are you doing?
What?
I am beautiful teacher.
Oho! Bunu Amerikalıların biri duysa cadı sanar bıçaklarlar hocam. Bırakın bu evinde fasulye ayıklasın.
He, amına koyayım şimdi söyledim bu. He? What the hell? <laughs> What the fuck?
Öncelikle panik yapmayın. Sesi birazdan düzelir.
Evet, panik yapmayın, biz boşuna yokuz.
Sen zaten boşuna yoksun, onu biliyoruz. O da sprey gibi dakikada bir çimenlere doğru salıyor. Duymuyor sanma.
<laughs> Lan bu ne o, o ne? <laughs> Oha, yirmi bir dakikadan uzun mu? Oha. Dur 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 lan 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 ne oluyor? <laughs> Dur. Burada bir şey yazıyordu, onu okuyacağım. Ee, D S YAZ kaybında yirmi bir Eylül'de YouTube'da. Uuu. Uuu. Bölümlere verilen emekler ötürü uygunluk sorunları yaşanırsa manuel inceleme sonlarına kadar bu içerik yayınlayamayacaktır. Ananı sikeyim. Evet. YouTube'da. Ananı Des abi yakıştı mı bu ya?